Doğrusu Cumhurbaşkanlığını da isteriz de siyaset istemekle olmuyor.
Tamam. Peki masada böyle bir şey var mıydı? Onu sormak istiyorum.
Hepsinin zamanı gelecek inşallah.
Sözcü TV'de konuşan Ümit Özdağ, bakanlık konusunun 28 Mayıs'taki ikinci tur seçimlerinin ardından gündeme geleceğini dile getirdi. Özdağ şunları söyledi. Bakanlık meselesi hükümet kurulmadan konuşulacak bir mesele değil. Ben ve partim bunu ister ama bu ayın 28'inden sonra Cumhurbaşkanı olacak Kılıçdaroğlu'nun yetkisi dahilinde diğer paydaşlarıyla konuşacağı konudur.
Ya şimdi buna cevap verirsem biz böyle bir şey istemişiz gibi algılanacak. Bu da doğru olmaz çünkü henüz teknik boyuta girmediğimiz ve temel ilkeleri konuştuğumuz bir süreçten geçiyoruz. Bunlar seçimden sonra konuşulacak şeyler.
Ümit Özdağ, Kılıçdaroğlu'na desteğini açıkladığı ortak basın toplantısı öncesinde sığınmacıları İçişleri Bakanı olarak yollayacağını söylediği bir tweet atmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Faik Öztrak ise Kılıçdaroğlu ve Özdağ arasında yapılan görüşmede bakanlık konusunun gündeme gelmediğini söylemişti.
Baştan beri söylüyoruz. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Bakanlar Kurulu'nu Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin liderleriyle yapacağı görüşmeler sonrasında belirleyecektir. Kaldı ki Sayın Genel Başkanımızın Sayın Özdağ ile yaptığı görüşmede bakanlık konusu hiçbir şekilde gündeme gelmemiştir. Görüşmenin ana omurgasını kaçakların ve sığınmacıların durumu ile ulusal güvenlik konuları oluşturmuştur.
Özdağ ilk turda Cumhurbaşkanı adayı olarak desteklediği Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın saflarına geçmesiyle ilgili ise kırgın değilim, olur böyle şeyler, bence yanlış tercih yaptı dedi.
Kırgın değilim. Sinan Bey'in de bu sonuçtan çok mutlu olduğunu düşünmüyorum. Ama olur böyle şeyler. Bence yanlış bir tercih yaptı. Onun açısından da ben yanlış bir tercih yapmış olabilirim.